Bir kere burada Beşiktaş'ın yapmak istediği ya da vurgulamak istediği şu. Biz kardeşim biz bu yarışın içindeki önemli kulüplerden biriyiz. Yani Beşiktaş sadece Fenerbahçe ile Galatasaray yok. Tamam, geçen sezon olmayabiliriz bu yarışın içerisinde. Ama biz bu sene bu yarışın içerisindeyiz.
Ama Beşiktaş zaten bunu saha içinde vurguladı bence.
Dolayısıyla yani bizi böyle işte hakem hataları bulmam bilmem ne başka bir şeyler, biz bunları kabul etmiyoruz deyip bir vurgu yaptı ve bu en yüksek ses tonundan yapılan aslında ilk önemli yazılı açıklamaydı. Ben bundan sonraki süreç içerisinde Beşiktaş'ın maçlarda yaşayacağı şeylere göre, hakem hatalarına göre bu açıklamaları hem yazılı hem de sözlü olarak devam edeceğini %100 düşünüyorum. Yani Trabzonspor maçında yani 10 kişi kalmış bir rakibi karşısında istediği sonucu alabilirdi. Yani bu güce sahip bir takımdı ama karşısında oldukça dirençli, taraftarın da gücünü arkasına alan, işte Şenol Güneş'in gelişiyle birlikte ciddi motive olmuş bir trabzonspor vardı. Ben Beşiktaş için çok önemli bir kayıp değil. Biraz hocası da şu an eleştirildi, işte değişiklikler, yanlış değişiklikler yaptığına dair. Yani buradan Beşiktaş bence aldığı sonuçtan öte, kaybettiği puandan öte hakemle ilgili şeyleri vurgulamak istiyor ki çünkü
Bence çok, çok önemli bir kayıp. Yani şöyle önemli bir kayıp. İşte 2 sezon önce Galatasaray Fenerbahçe yarışırken puan farkı 5'e çıktı. Asla kapanmadı. Geçen yıl 4'e çıktı, kapanmadı. Yani çok çok az puan kaybı oluyor. O yüzden hani kulüpler de puan kaybettiğinde ben artık bunu çok önemli bir puan kaybı olarak görüyorum.
ama Trabzon deplasmanındasınız. Tabii ki rakibin 10 kişi kalma, 10 kişi kalan rakip 11 kişi, 12 kişi taraftarıyla oynadı.
Tabii ki.
Yani bir ciddi bir itici gücü vardı. Beşiktaş bunu şey yapamadı. Yani orada teknik kadronun bazı işte değişikliklerdeki hatası mı dersiniz? Neyse, yani sonuçta illaki bir hocalar bazı şeyleri herhalde yazıyorlardır. Yani hangi maçta ne olabilir, ne kayıplar olabilir diye. Bence burada Beşiktaş'ın en çok vurgulamak istediği, kardeşim bu hata, hakem hataları ile bizi yarış dışına sakın itmeyin. Biz buna asla tahammülümüz yok mesajını çok net bir şekilde Beşiktaş verdi. Orada mesela rakamlardan verdi. İşte Galatasaray'ı kastetti değil mi? 52 şeyde 53.
53.
Şimdi mesela Beşiktaş'ın savunduğu şeyin, söylediği şeyin dünkü maçta bir şey yaşandı. İşte Torreira eliyle kesiyor.
Evet.
Mesela kart görmüyor. Şimdi o zaman Beşiktaş dönüp dolaşıp Beşiktaş diyor ki ha bak gördünüz mü diyor. Dediğim ne kadar doğruymuş diyor. Rakip sarı kart görmüyor diyor. Yani biz de yine bu sefer dönüp dolaşıp yine hakem şeyine geleceğiz. Yani hakemlerin işte hatalarına.
Program başına söylediğim oydu. Yani rahat geçen bir maçta o tarz sarı kartların
Yani şimdi Beşiktaş bunu söylerken
Ama ben hakem konusunda çok fazla bir şeyin olduğunu düşünmüyorum.
da atlanılmaması lazım yani.
Trabzon Beşiktaş maçında. Kırmızı kart kart.
Ya orada Rafa Silva'nın VAR'dan şey oldu yanılmıyorum değil mi?
Değil mi? Ha onu direkt evet sarı da vermedi.
Öyle de hatırladım. Yani orada oradan bir şey
Orada doğru söylüyor.
Biraz hocam
yaptı.
Sarı da vermedi.
Beşiktaş Rafa Silva'ya karşı çok sert oynanıldığını düşünüyor ki bence de öyle. Biraz o konuda bir
Ya bu bir
Ama oyuncunun profili de ona da çok müsait.
yakınma durumu var.
Çok çabuk bir oyuncu. Çok etkili bir oyuncu. Ha rakipler buna direkt tekme atma değil de böyle oyuncular zaten bunlara çok maruz kalıyor. Çok yetenekli bir oyuncu ama ben Trabzon Beşiktaş maçını şöyle okumam lazım, okumaları lazım diye düşünüyorum. Beşiktaş o maçta kanat oyuncuların eksikliği yüzünden Trabzonspor'u açamadı.
evet.
Yani planlamada Beşiktaş orada şeyi kullandı, João Mario'yu kullandı biliyorsun bir süre.
Planlamadım.
Çünkü sizin bir kanatta Rashica oynuyor, bir kanatta da zaman zaman Semih oynuyor, zaman zaman Muçi oynuyor.
Olmadı.
Ömer bunlar birebir de çok güçlü oyuncular değil. Rashica genellikle takım disipline bağlı, işte getirip orta atan ama böyle adam eksiltip rakip takımın dengesini bozan oyuncu profilleri değil. Beşiktaş şey maçı oynandı. Burada program yaptık. Sivas maçı. O maçta da sıkıntılıydı. Niye? Aynı şey oldu. Sivas takımı 5-4-1 oynadı. Beşiktaş 1-0 kazandı. Ama yine çok pozisyon üretemedi.
Bu arada bence hocam değişikliklere kadar daha ideal bir görüntüdeydi Beşiktaş.
Ya bence orada şöyle bir benim görüşüm olarak Svensson'un çıkmasına ben bir anlam veremedim.
%100 katılıyorum.
Ama bir ofansif oyuncu sokma için Svensson mu çıkar? Çünkü golü de o yaptırmıştı ve eksiltebiliyordu.
Şöyle de bir ekleme yapayım hocam. Mesela Joao Mario ile ya anlamadım, Beşiktaş cephesindeki yorumlarda iki şey var Trabzonspor maçından sonra. Joao Mario ile ilgili ilk maç performansı genelde çok beğenilmemiş ama şimdi Rafa Silva çok övülüyor değil mi? Yani zaten ben de övüyorum, bayılıyorum oyuncuya, onu söyleyeyim ama Rafa 4 kilit pas atmış, Joao Mario 3 kilit pası var maçta.
Evet.
%94-95 pas isabetiyle oynamış. Bence gayet ilk maça göre iyi bir maç çıkardı ama insanlar ne bekliyor onu da anlayamıyorum Joao Mario'dan.
Hayır, Joao Mario'yu yanlış tanımlıyorlar insanlara. Joao Mario'yu bravo, zaten Joao Mario baklavanın kanat oyuncusu.
Zaten merkez gibi de oynadı daha çok kanattan ziyade.
Orta saha özellikli bir oyuncu.
Evet. Evet, evet.
Ama size Trabzonspor maçında daha farklı bir kanat oyuncusu lazımdı.
Çizgiye inebilen.
Mesela Emre Mor gibi. Yani profili anlatmak için anlatıyorum. Denge bozabilen, birkaç kişiyi aynı anda geçip boş oyuncuyu bulup ilk golü Beşiktaş nasıl attı? Bir 2'ye 1 yaptı. Boş oyuncuyu buldu, vurdu.
Ya da sen Maximin gibi diyorsunuz hocam.
Ha, sen Maximin gibi, bravo. O daha güncel olduğu için o daha doğru. Beşiktaş'ın şimdi kanat oyuncularına bakıyoruz. Mesela Semih girdi. Semih de böyle bir oyuncu değil.
Yani
Niye ısrar ediyor peki hocam o Semih?
O profilde bir oyuncu yok.
Yani kanat oynatmakta.
yok, oyuncusu yok şu anda, öyle kullanabileceği oyuncusu yok.
Ama oyuncu da zaten solda oynamak istiyor Murat abi. Yani geçen yılda öyle açıklama yaptı.
İstiyor da tamam bir şey yapamıyor ama yani.
Yani
Ama Immobile var zaten.
Yani evet.
Semih her türlü hani öyle
Beşiktaş Ömer ya
Tabii bu
olursa kulübede kalacak.
bu şimdi kim?
arada Savic mükemmel oynadı. Savic.
Ya yok, ben şimdi şöyle söyleyeceğim müdürüm. Eğer zaten artık yapma şansın yok çünkü transfer bitti. O zaman farklı alternatif yaratmak lazım.
Evet.
Yani bu oyunu şöyle mi okumak lazım? Trabzonspor 10 kişiyle iyi savunma mı yaptı? Yoksa Beşiktaş, ki bence bu daha doğru, 10 kişiye karşı üretkenlik konusunda sıkıntı mı yaşadı?
Bir de hocam bu 10 kişi konusunda Joao Mario hariç anlamadığım noktada o.
Sıkıntı yaşadı, evet.
Hemen yani bunu o kadar fazla gördüm ki sosyal medyada ya da izlediğim bazı programlarda. Trabzonspor'un 10 kişi kalması işte Beşiktaş için dezavantaj olduğu gibi. Yani muhtemelen otursak 2 saat tartışsak benim anlamayacağım bir konu konuşuluyor.
Evet. Ya avantaj var ya, saçma.
Siz bir oyuncu ya da teknik adam olarak bu nasıl bir dezavantaj olabilir anlamakta güçlük çekiyorum yani.
Olur mu canım ya, ne alakası var yani? Ya şöyle, onu ben böyle yorumlayanlara, ya bir kişi futbolda bir kişi eksik oynamak o kadar büyük bir dezavantaj ki.
Tabii.
Ama sen dediğim gibi yani bu özellikle bu oyunu nasıl oynamak lazım Ömer? Kenarlardan çok etkili gelmek lazım. Veya bir türlü şut pozisyonu yaratmak lazım ki Masuaku 2-3 tane deneme yaptı, etkili de oldu. Ama bir de burada şöyle bir şey var. Ya Uğurcan'ı ayrı bir değerlendirmek lazım.
Evet.
Gerçi yani o Rafa Silva'nın ilk devre vurduğu bir yere vuran top var. Onu ya öyle bir refleks olur mu o kadar kısa mesafede? Ve sezon başından beri maşallah müthiş bir performans sergiliyor.
Vallahi hocam şunu söylemek lazım yani. Beşiktaş'a karşı göbeği kapatabilen takımlar Beşiktaş'ı çok zorlayacak gibi görünüyor. Çünkü Rashica orta kalitesi hani çok yüksek olmayan, adam çalımlaması da geçme yeteneği de evet çok yüksek olmayan bir oyuncu, çalışkan bir oyuncu o ayrı.
Doğru. Sonuçlandırması da eksik.
Semih farklı profilde, Joao Mario daha çok orta saha profilinde. Yani Beşiktaş kanatlardan çok fazla üretemiyor. O anlamda daha çok göbekten delmeye çalışıyor. Golde gerçi böyle geldi ama göbeği iyi kapatabilen takımlar Beşiktaş'ı zorlar gibi görünüyor.
Çünkü neden? Beşiktaş'ın en etkili oyuncuları göbekte. Bir de bunu Gedson'u da eklediler şimdi.
Tabii.
Rafa Silva'nın yüzünden. Onun performansı Gedson'un performansını da arttırdı. Beşiktaş etkili olduğu her pozisyona bak Ömer. Genelde geçiş olarak kullandığı bölge merkez.
Merkez evet.
Ve merkezden çok etkili oluyor. Bu şeyden Rafa Silva'nın önemli özelliğinden dolayı. Orada bir de Immobile genelde Beşiktaş oynarken o alanı genişlettiği için Immobile'nin de çok aslında oyunda çok görünmese bile önemli katkıları var taktik anlamında Beşiktaş oyununa.
Katılıyorum hocam. Immobile etkisiz bulunmuş ama çok alan açtığını düşünüyorum Trabzonspor maçında.
Ya müthiş. Immobile bir kayıyor, orası bir genişliyor. Oraya Gedson giriyor. Artı Rafa Silva zaten orada. Zaten Beşiktaş bu oyunu bu haftaya kadar buradan oynuyordu. Ama gözüken bir iki tane konu vardı. Burada dile getirmiştik.
Beşiktaş'a ön alan baskısı yapan takımlar, Beşiktaş'ı etkili çıkarmayan takımlar çok etkili oluyor. Kim yaptı? Samsun. Kim yaptı 15. dakikaya kadar? Trabzonspor. Beşiktaş'a birebir bastılar. Alanı değil adama bastılar ve çok etkili oldular. İkincisi Beşiktaş merkezi kapatıp kalabalık savunma oynayan takımları bir türlü çözmek için bir oyun ya farklı bir şeyler denemesi lazım.
Ekstra lazım.